Merhaba arkadaşlar, Doktor Ferman ile Sağlık ve Güzellik programından tekrar merhabalar, hoş geldiniz. Ne nedir köşemizle devam ediyoruz. Bugün genel olarak yaşlanmadan bahsedeceğiz. Bir vücut yaşlanması ama tabii bizim için güzellik anlamında cilt yaşlanması, değil mi? Aslında cilt yaşlanması normal e, vücut yaşlanma sürecinin bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Peki ne oluyor? Neden yaşlanıyoruz? Bir genetik sebeplerle, yani iki çeşit aslında yaşlanma nedeni var. Bir değiştirilemez nedenler, bir de değiştirilebilir nedenler. İki başlık altında inceleyebiliriz. Değiştirilemeyen nedenler nelerdir? Genetik nedenler. Genetik nedenlerle e, oluşan kolajen kayıpları, nem kayıpları vesaireler aslında bizim yaşlanmamıza neden olabiliyor. Buna, bunun için yapabileceğimiz maalesef çok bir şey yok. Bu anlamda çalışmalar var aslında ama telomerazlarla falan ilgili çalışmalar var. İnşallah <laughs> o çalışmalar olumlu sonuçlanırsa belki bu anlamda da yapabileceğimiz bir şeyler olacak. Ama esasen şu anda da, geçmişte de, gelecekte de elimizde olabilen değiştirilebilir faktörler, adı üstünde değiştirilebilir. Dolayısıyla bizim elimizde olan faktörler nedeniyle yaşlanma sebepleri var. Nedir bu nedenler? Güneş maruziyeti, nem kaybı ve oksidatif stres. Bunları da üç temel başlık altında inceleyebiliriz. Güneş maruziyeti adı üstünde güneşe veya ultra viyole ışınlara, ultra viyole A, ultra viyole B ışınlarına maruziyet dolayısıyla cilt yaşlanır, hasar görür, hasar gördükçe de yaşlanır. Ne yapacağız? Güneşten korunacağız. İkinci en büyük e, yaşlanma sebebi nem kaybıydı. E, cildin temel bir nem kapasitesi ve e, bulundurması gereken bir e, nem seviyesi var. Bundaki nem, e, bundaki kayıp, e, yani ciltteki nem kaybı e, dolayısıyla kuruluk, kuruluk dolayısıyla yaşlanma oluşabiliyor. Bir üçüncü sebep var ki oksidatif stres dediğimiz serbest radikallerin ciltte birikimi dolayısıyla oluşan yaşlanmalar. Nedir bu oksidatif stres? Özellikle büyük şehirlerde yaşayanların oksidatif strese maruz kalması için ekstra hiçbir şey yapmasına gerek yok. Sadece e, araba egzozlarından çıkan egzoz dumanları bile tek başına bir oksidatif strestir. E, ya da sigara içimi, ciddi alkol kullanımı, düzensiz uyku, düzensiz beslenme, G D O'lu besinler, sağlıksız besinler e, vücutta bir oksidatif strese, yani serbest radikal birikimine sebep olur. Biz ne yapacağız o zaman? Bir, güneşten uzak duracağız. Nem kaybını yerine koymak için bol bol sıvı tüketimi e, sağlayacağız. Tüketmeye dikkat edeceğiz. E, sıvı tüketmemize rağmen nemimiz yerine gelmediyse ne yapacağız? Nem tutucu ajanlarla işte mezoterapiler, gençlik aşıları, dolgular yaptırılabilir. Bunlar da ciddi anlamda hyaluronik asit zaten cildin temel nem molekülü olduğu için biraz bir miktar cilde hyaluronik asit takviyesiyle nem kaybını da yerine koymuş olacağız.
Bir de oksidatif stres dediğimiz serbest radikal birikimi vardı. Bunu nasıl yapacağız? Ciltte biriken serbest, serbest radikaller var. Çok şükür ki son birkaç yıldır ülkemize de girmiş olan aslında e, bu serbest radikallerden de uzaklaştıran, daha doğrusu serbest radikalle e, savaşma hızımızı, savaşma kapasitemizi artıran ürünler de var arkadaşlar. Özellikle içerisinde süksinik asit biriktiren, e, barındıran ürünler oksidatif stresle mücadelede e, bize çok yardımcılar. Bu süksinik asit dediğimiz madde aslında doğduğumuz anda e, ve tüm bir ömür boyunca moleküler düzeyde bizim e, serbest radikallerle mücadele etmemizdeki temel katalizörlerden biri, temel maddelerden biri süksinik asit. Yani temelde doğal olarak vücutta var olan bir madde. Ama e, oksidatif stres, yani serbest radikal birikimi o kadar yüksek düzeye geliyor ki bazen mevcut süksinik asit seviyesi e, bununla mücadele etmede yetersiz kalıyor. Nemde olduğu gibi nem kaybını yerine koymada yetersiz kaldığımızda nasıl ki hyaluronik asit destekleri ya da nem destekleri yapıyorsak vücudumuza, oksidatif stresle mücadele, serbest radikalleri uzaklaştırma anlamındaki mücadelede de süksinik asit yetmediği zaman süksinik asit desteğiyle bu mücadeleyi arttırmış olabiliyoruz. Hatta genelde e, bu ürünler e, hyaluronik asit, süksinik asit birlikte oluyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Bu hyaluronik asit, süksinik asit birleşim moleküller, kombine moleküllerin ihtiyaç olan alana uygulanmasıyla vücutta ya da ciltte daha doğrusu hem nem kaybını yerine koymuş oluyoruz, nem tutulum oranını arttırmış oluyoruz ve uzun vadeye yaymış oluyoruz. Beraberinde süksinik asit verdiğimiz için de ne oluyor? Oksidatif stresle, serbest radikallerin uzaklaştırmasıyla ilgili mücadelede daha güçlü bir hale gelmiş oluyoruz. Vücuda yardım etmiş oluyoruz. Bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Toparlayalım mı? Genetik faktörler, değiştirilemeyen faktörler. Maalesef henüz bir şey yapamıyoruz bu konuda. Ama değiştirilebilen faktörler var ki güneş, ultra viyole A, ultra viyole B, bunlardan uzak duracağız. Mümkün olduğu sürece özellikle cildimizi yaşlanmak istemediğimiz alanları güneşten uzak tutacağız. Tabii ki D vitamini alma anlamında güneşlenmek gerekir ama yüzümüzden değil, mümkünse avuç içlerimizden ve ayaklarımızdan o güneşi direkt temasla alalım, başka bölgelerden değil. Nem kaybını yerine koyacağız. Oksidatif stresten uzak durabildiğimiz kadar uzak duracağız. Duramadığımız yerde bu stresle mücadele anlamında takviye ürünler rica edeceğiz hekimimizden. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Esen kalın.